Bugün günlerden 29 Eylül, 30 Nisan Büren Müş galiba doğum yapıyor. Baba telefon açtı. Gece saat 1. Çabuk gelin, hayvan rahatsızlandı diye. Düştük yollara, gidiyoruz. Çok merakla bekliyorum, bakalım ne olacak. Şimdi damın yan tarafındayım. Burada bir merdiven var. Hatta şöyle göstereyim. Koç. Aa, koç nerede? Aa doğru ya, koç yok. Su gelmiş mi? Miş burada. Kızım. Annesinin gülü. Adaşım benim. Oo maşallah. Kız kaç tane yapacağım bize sen? Evet. Sancısı var belli. Memişleri de aynı gözde gibi. Yat kızım yat. Hadi yat annem yap. Anneciğim bak. Ne diyorsun Safiye, anlamıyorum seni ben. My friends, hayvanların bir kısmını boşalttık. Çünkü üstüne üstüne gidiyorlardı. Müş muhtemelen de rahatsız oluyordu. Şimdi bu kalan diğer hayvanları da çıkartacağız. Beklemeye devam ediyoruz bakalım. Yok artık. Ay yine mi kaçırdım ya? Ya bu doğum yapmış ya. <laughs> Hayırlı olsun benim kızıma.
My friend doğum yapmış. Bu ne ya? Bembeyaz bir şey çıkarmış.
Erkek.
Koç mu? Kız bembeyaz şey bundan nasıl çıktı ya? Geri sokun içine, bu ondan değil. Şu anda zannedersem yavrusunu yalıyor. Sahiplendi onu, güzel bir şey. Müş'ün tabii anneliğini daha bilmiyoruz ama iyi olacak gibime geliyor. Kızım akıllı benim. Değil mi kızım? Şimdi ikinci olacak mı acaba? Yavru da bu arada ayağa kalkmaya çalışıyor. Maşallah. Oy, torunum kalktı hemen ayağa maşallah. Şimdi ben onu emzirmeye gidiyorum. Acaba daha olacak mı my friends? Ben geldim. Merhaba. Hop, nereye? Merhaba. Çocuğum, in arabadan. Araç mı kullanacaksın? Ha? <laughs> İnebilir miyim araçtan? Haydi iniyorum. Miki. İn oğlum. Aferin benim çocuğuma. Wow. Aferin. <laughs> Kimi gördün? Anne mi geldi? Ha? Yaramaz. Bak bir daha söylüyorum. Bağlıysan senin suçun. Sen bağlı değildin. Yaramaz. Annesinin bir tanesi. Tamam tamam. Tamam. Oo, annesinin. Oo. Çok yumuşak bu çocuk. Merhaba my friends. Ben Mush Tosun. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Bu videoda Müş doğum yaptı. Şimdi yavruları göreceğiz. İki tane erkek kuzu yaptı. Çok sevindik biz. Kendisine beklemiş olduğum performansı gösterdi.
Onun haricinde kuzu kırpma makinesi aldım. Daha yeni geldi. Hiç açmadım. Belki beraber açarız. Hadi geçelim kuzularımıza. Şu an için şöyle geçici bir şey yaptık. Ama bunu gerçekten yani uydurmasyon derler ya. Böyle bir uydurmasyon oldu. Kuzu bölümümüz burası. Ve aman maşallah. Emiyor.
Ada, ne haber Ada? Adişko, Adişko ne haber? Adişko. Adişko. Adişko.
Pıçı pıçı. Çok güzel çıkmadı bunlar.
Hani bacakları beyaz <laughs> yok, kuyruğunu gömüşün.
Kuyruğumuş o.
Allah üstüne valla burnunu sürttü. Yem et şortunu. Öbür meme yemememişler kızım bunlar.
Sağmamış mı Turgay bunu?
Bunu sağıp gel öbür meme yemememişler. Allah kalıversin. Bakın bu boynun memesi.
Aynen. Evet. Hızlı yapmıyor musun? Tek taraflıymış kuzular, o yüzden bir tarafını hafifleteceğiz. Çok uslu benim kızım.
Merhaba. Benim koçum burada mıymış? Yeni manitam yapmış kendine. Hı? My friends, Kuzularımızı da gördük.
Özledim anneyi sen bak.
Yeni kuzularımız hayırlı olsun. Sürümüz yavaşça büyüyor. Şu anda 16 oldu. İsimlerini İbiş ve Hüseyin koydum. Müşten kim doğar? Yani babaannemin ismini taşıdığım için ben. Sırasıyla gideceğiz bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.